Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir video ile karşınızdayız. Dediğimiz gibi hayata dair her alandan değişik videolarla bu kanala paylaşım yapacağız. Evet, bugünkü videomuzun konusu Xiaomi Redmi Note sekiz Pro'nun şarj portunu tamir etme. Evet, görüyorsunuz. Ben şimdi daha önceden saç kurutma makinesinden bunun arkasını ısıtarak plastik penalarla sökümünü yaptım. Şimdi buraları daha sonra temizleyeceğim. Ondan sonra yapıştıracağım şu. Evet, burada lazım olan malzemeler var işte. Yapıştırıcı kal kalıntılarını kazımak için. Mini tornavidalar var. Ondan sonra paket lastikleri var. Evet, yine burada bir mini tornavida setim var.